Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Bugün Olympiakos Fenerbahçe maç önü analizini yapacağız. Olympiakos'u değerlendireceğiz. Güçlü taraflarını, zayıf taraflarını konuşmaya çalışacağız ve Fenerbahçe'nin nasıl karşılık verebileceği kısmını konuşacağız. Çünkü ben genel anlamda Olympiakos'un maçlarını şöyle bir izlediğimde üst üste 4-5 tane maçını izledim. Ve benim anladığım burada fiziksel olarak gerçekten çok zayıf bir Olympiakos. Hücumdayken ön plana çıkan güçlü tarafları top bize geçtiği zaman, yani top rakibine geçtiği zaman en büyük zaafları haline geliyor. Bunları konuşmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basarsanız, bir de like atarsanız eğer çok mutlu olurum. Destekleriniz bizim için çok önemli arkadaşlar. Hala Bandırma'dayız ve bayramın 3. günü dönüş yapacağız. Ama bildiğiniz gibi devam ediyoruz. Yine buradayız. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. En güçlü tarafı en büyük zaafı olabiliyor diye. Fiziksel olarak gerçekten çok kötü durumdalar. Bunun akabininde de benim en çok dikkatimi çeken nokta savunmada hata yapan takımları affetmiyorlar. Ama savunmalarında da çok hata yapıyorlar ve bizim bunu değerlendirecek çok fazla oyuncumuz var diye düşünüyorum. Fiziksel olarak gerçekten baskın olmak zorundayız. Yani fiziksel anlamda rakibiyle çataçat mücadeleye girecek oyuncularımızı daha fazla kullanmalıyız diye düşünüyorum. Oosterwolde bunlardan bir tanesi. Pasla çıkarsak eğer sıkıntı yaşayabiliriz. Oosterwolde'de bu var. Ama Çağlar'ı mı değerlendirir, Oosterwolde'yi mi değerlendirir orasını bilemeyeceğim. Çünkü Çağlar da çok uzun atıyor. Yani pasla çıkabilecek oyunculara yönelmemiz bizim sakıncalı olabilir diye düşünüyorum. Savunmayı da çok önde yapıyorlar bu arada. Yani takımı şöyle nasıl desem, yani önde kurarak takımı aslında bir nevi ikiye bölüyorlar. İkiye böldüklerinde de şöyle bir şey çıkıyor ortaya. 5 kişi hücuma giderken 5 kişi kendi yarı alanına belli bölümlerine konuşlanarak önde baskı yapmış oluyorlar aslında ve topu geri kazanma sürelerinin çok yüksek olmadığını görüyoruz burada. Ama biz eğer önde baskı yaparsak da ciddi hata yapıyorlar. Özellikle Retsos'un stoperdeki performansı gerçekten çok iç açıcı değil yani. Onun üzerine gidilmesi gerektiğini düşünüyorum. Olympiakos'un sol stoperinin ve hata kabul etmeyen bir yapısı var ön alandaki oyuncularının. Yani topla eğer çıkmalarına müsaade edersek, bizim yarı alanımızda top yapmaya müsaade edersek bir şekilde o boşluğu yakalayabiliyorlar ama aynı hatayı kendileri de düşüyorlar. Buna dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. İsmail Kartal tabii ki de bunları öngörecektir ama Bizim burada hızlı oyunculara yönelmemiz, fiziksel olarak bir şey yapabilecek, rakibe üstünlük sağlayabilecek, rakibi bozabilecek oyunculara yönelmemiz gerekiyor. Burada aklıma gelen ilk değişiklik Szymański, Mert Hakan değişikliği olabilir. Mert Hakan'ın biraz daha mücadeleci yapısı orada iyi bir artı olabilir bizim için. Szymański top rakipteyken yaptığı presle gerçekten rakip stoperleri bozabilir. Ama Mert Hakan biraz daha top bizdeyken o fiziksel mücadelede rakip yarı alanda top çevirmek için veya topla çıkarken, ayağa çıkarken çok ön plana çıkabilir diye düşünüyorum. Bir diğer avantajımız dediğim gibi hızlı oyuncuların fiziksel olarak da iyi durumda olması, yani topla çıkan oyuncuların fiziksel olarak iyi durumda olması bizim için bir artı olacaktır diye düşünüyorum. Ferdi gibi, Oosterwolde gibi, Osayi gibi oyuncular burada kilit rol oynayacaktır. Fred'in direkt paslarını ne kadar kullanabiliriz çok emin değilim o noktada. Çünkü dediğim gibi rakip yarı alanda çok geniş bir alana ama çok düzenli bir şekilde konuşlandıkları için burada Dzeko'nun yalnız kalma gibi bir durumu olabilir. Ama topla beraber çıkan oyunculara çok bir önlem alamadıklarını görüyoruz. Bir diğer konu da şu ki duran toplarda Fenerbahçe'nin bu sene biliyorsunuz ki duran toptan gol atamama gibi bir durumu var. Ama rakibin de özellikle rakip duran top kullanırken, Olympiakos rakibi duran top kullanırken burada en büyük problemi eşleşme sıkıntısı yaşıyorlar. Özellikle Retsos. Yani defalarca söyledim, bu akan oyunda top Fenerbahçe'deyken, sete yerleşmişken İrfan Can Retsos eşleşmesi gerçekten Fenerbahçe'ye katkı sağlayabilir ama duran toplarda dediğim gibi biraz daha ekstra bir şeyler denemek gerekiyor. Asıl bu maçta Fenerbahçe böyle bir sorunu olmasına rağmen duran toptan pozisyon yakalayabilir, gol atabilir. Çünkü eşleşme sıkıntısını fazlasıyla yaşayacak gibi duruyor Olympiakos ve bunu defalarca yaşadılar aslında. Yani ben Olympiakos'un en azından izlediğim maçlarında şunu fark ettim ki Olympiakos yediği gollerin hemen hemen aynısını atıyor. Ve bu önemli bir kriter. Yani sizi neyle vuracağını çok iyi biliyor. Takım olarak bir bütün halinde bu işi gayet güzel yapabiliyorlar ama top size geçtiği anda sizi savunmakta gerçekten sıkıntı yaşıyorlar. Markajdaki oyuncuyu çok çabuk kaybediyorlar. Bunu lehimize çevirebiliriz. Tadic ve Dzeko sol tarafa yönlendiğinde, yani Dzeko Tadic tarafına yönlendiğinde, Szymański veya orta sahada 10 numara oynayan oyuncu Tadic'e doğru yönlendiğinde, Ferdi de geriden geldiğinde o tarafa kalabalıklaşan oyuncularımızın üzerine gelen Olympiakos oyuncuları arkada İrfan Can'a boş alan bırakabilir. Burada İrfan Can'ın gerçekten Retsos'la olan ilişkisinden bir skor çıkabileceğini düşünüyorum. En azından ben. Burada tabii siz de fikirlerinizi mutlaka yazın. Çağlar mı Oosterwolde mi stoper tercihi olacak noktasında. Tabii Becao, Djiku ikilisini de görebiliriz ama ben bir taraftan Oosterwolde'nin de hem fiziksel olarak rakibi çok güzel karşıladığından hem de ayağa topa çıkarken hem de sete yerleştiğimizde bir stoper olmasına rağmen çok hızlı bir şekilde ileri gidip çok hızlı bir şekilde geri dönebildiğinden, rakibi kovalayabildiğinden daha doğru bir tercih olabileceğini düşünüyorum. Rakip kendi yarı alanında çok kalabalık. Bu yüzden Çağlar'ın sürekli uzun top kullanması bizim için eksi yazabilir. Onun haricinde bizim ceza alanımız etrafında çok hızlı hareket eden ve topu çok hızlı bir şekilde yön değiştiren bir Olympiakos var. Bunlara Oosterwolde'nin biraz daha tedbir amaçlı burada kalabileceğini, saha içerisinde, ceza sahası içerisinde daha hızlı müdahaleler yapabileceğini düşünüyorum. En azından ben ve onların ceza sahasında kalabalık olmamız gerekiyor. Dediğim gibi karambollerde topu takip etmekte sıkıntı yaşıyor Olympiakos. Aynı şekilde eşleşme sıkıntısı da yaşadıklarından Dzeko'yu kafa topuyla buluşturabiliriz. İrfan Can'ın arka direk koşularıyla topu buluşturabiliriz. Dönen toplarda Fred, Szymański fazlasıyla etkili olacaktır. Ve Tadic burada çok kilit bir rol oynuyor. Yani boşluktaki oyuncuyu bulma konusunda Tadic'ten daha iyisi yok biliyorsunuz zaten. Ve eğer rakibi üzerine çekebilirse ki Tadic'le alakalı ciddi bir önlem zaten alınacaktır. Ama dediğim gibi Dzeko oraya yaklaşırsa, Szymański oraya yaklaşırsa, Ferdi geriden gelip Tadic'in arkasından koşular atarsa, ya half space'lerden boşluk atarsa eğer, o boşluklardan sprint atarsa, o boşlukları güzel kullanırsa Tadic boştaki oyuncuyu daha rahat seçebilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi yani arkadaşlar Saint-Julian'dan da aynı şekilde korkmuştuk ama güçlü bir oyun oynamıştı Fenerbahçe ve ben şu anki rakibimize baktığımızda çok korkulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani aynı güçlü oyununa çıktığınız zaman sıkıntı yaşamadan galip geleceksiniz. Daha az zaafımız var. Oyun anlamında, yani takım bütünlüğü anlamında daha derli toplu ve ne oynayacağı belli olan, nasıl bir hücum edebileceği belli olan ve daha güçlü bir hücum planı olan bir takımız ve ben bu turu geçeceğine inanıyorum Fenerbahçe'nin. Teknik anlamda da bunu fazlasıyla açıklayabiliriz aslında. İlk maçı oynadıktan sonra buradaki rövanş maçında aslında her şey çok daha belirgin olacak ama gol yemeden atacağımız bir gol sonrasında bize 2'yi 3'ü de getirebilir. Ama rakibe eğer gol şansı verirsek bu maç Rus ruletine döner diye düşünüyorum. Tribün tarafı da tabii ayrı bir konu. Yani o baskıda Galip gelmek veya oradan puan çıkartmak, orada skoru ele geçirmek kolay olmayacak Fenerbahçe için. Ama eğer oyunu ele geçirirseniz skor fazlasıyla tatmin edebilir. Aynı Saint-Julien deplasmanında oynadığımız 3-0 biten maç gibi diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de mutlaka fikirlerinizi yorumlara yazın. Yani Olympiakos deplasmanında bizi nasıl bir sonuç bekliyor? Nasıl bir oyun bekliyor? Bunları hep beraber yorumlarda buluşalım. Videolarımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.